Merhaba arkadaşlar, Mogan Enerji'yi inceliyoruz. Borsa yazılımından Mogan Enerji hissesini inceliyoruz arkadaşlar. Borsa İstanbul'da Mogan Enerji düşmeye devam ediyor. 9.89 altına düştü ki bu fiyatlanma altında kaldığı sürece 9.60 yazılımın vermiş olduğu bir hedef noktasıydı. Ve bu hedefe doğru da düşmeye devam ediyor diyebiliriz Mogan Enerji. Direnç 9.89, 10, 10.30 ve 10.57 direnç noktaları var. Bu direnç noktasından satış yedi. Daha önce yine bu dirençten satış yedi. 9.89'dan aldığı tepkiyle tekrar yukarı doğru 11.35 direncine iğne atmıştı. Ardından satışlar devam etti arkadaşlar. Düşmeye devam ediyoruz. 9.60 Mogan Enerji için bir hedef noktasıdır. Bu fiyatlanma altına düşerse 8.88 borsa yazılımının vermiş olduğu bir diğer hedef noktası. Mogan Enerji düşmeye devam ediyor arkadaşlar. 9.60 destektir. Aşağı doğru hareketliliğimiz sert devam ediyor. Satış teyitlerimizle beraber. Borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz. Borsa yazılımını kullanabilirsiniz. Ekranda görmüş olduğunuz tüm sinyallere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Kullanmak isteyenler sosyal medyalar üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz. Mogan Enerji düşmeye devam ediyor diyebiliriz.